Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz bu haftaki dersimize. Bu hafta Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan komutanlarını Anadolu'nun fethiyle görevlendirmişti. Komutanları da Anadolu'nun fethi için e, Anadolu topraklarına girmiş ve burada Bizans topraklarının bir kısmını ne yapmışlardı? Ele geçirmişlerdi ve kendilerine ait be- beylikler kurmuşlardı. Şimdi bu beyliklerin isimlerini ve özelliklerinden bahsedeceğiz kısaca. Burada beş tane beyliğimiz var çocuklar. İlk beylikler beş tane. Bunların bir ilki Çaka Beyliği, ikincisi Danışmentliler, üçüncüsü Mengücekliler, dördüncüsü Artuklular ve beşincisi de Saltuklulardır. Baktığımız zaman bu beylikler arkadaşlar kurucuların adıyla kurulmuştur. Ve daha sonra da Türkiye Selçuklu Devleti bu beyliklere son verecek ve beylikler dönemini kapatacak. Bunu zaten ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Şimdi Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinin bazı önemli özelliklerinden bahsedelim. Birincisi arkadaşlar az önce de bahsettik zaten. Bu beyliklerin tamamı Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulacaklar. Çünkü Malazgirt Savaşı'ndan önce biliyorsunuz ki e, Türklerin varlığı o kadar net değil Anadolu'da. Türkler Malazgirt Savaşı ile birlikte ne yapacaklar? Büyük topluluklar halinde Anadolu'ya yerleşmeye başlayacaklar. İkincisi tüm beylikleri Tüm beylikler kurucusunun adıyla anılmıştır. Bunu az önce söyledik. İşte Danışmentleri Danışment Gazi, Mengücekleri Mengücek Gazi, Artukluları Artuk Bey, Saltukluları Saltuk Bey, Çaka Beyliği'nde Çaka Bey kurmuştur. Üçüncü özellikleri, yani ortak özelliklerinden bahsediyoruz. Anadolu'nun Türkleşmesi ve Müslüman olmasına katkı sağlamışlardır bu beylikler. Dördüncü özelliği arkadaşlar, Anadolu'nun yerleşime hazır hale gelmesi için çeşitli yapılar inşa edecekler ki bu yapılar daha çok e, Türk İslam mimarisini ne yapacaktır arkadaşlar? Yansıtacaktır. Ve beşinci özellikleri ise tabii ki bu bölgede bulunan güçlü bir devlet olan Bizans ve Avrupa'dan gelen Haçlılara karşı Anadolu'yu ne yapacaklar? Korumaya çalışacaklar diyebiliriz. Şimdi bu beylikleri tek tek şöyle bir tanımaya başlayalım. Birinci beyliğimiz hemen Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği olan arkadaşlar Saltuklular olacak. Saltuk Bey tarafından Erzurum merkez olmak üzere Doğu Anadolu'da kurulacak. Zaten baktığımız zaman arkadaşlar beyliklerin çoğu Anadolu'nun doğusunda kuruluyor ki bunun sebebi de Türklerin Anadolu'ya doğudan girmelerine, yani doğudan doğru girmelerinde yatıyor. Evet, Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulacak ilk Türk beyliği Saltuklular demiştik. Diğer beyliklerle birlikte Haçlılara karşı mücadele verecekler ve topraklarına giren Gürcülerle savaşacaklar. Günümüze bıraktıkları önemli eserler var arkadaşlar. Mesela Erzurum'daki Üç Kümbetler, yine Erzincan Tercan'daki Mama Hatun Külliyesi ve Erzurum Kale Camii gibi eserler Saltuklulara ait eserler arasındadır.
Diğer bir beyliğimiz arkadaşlar Danişmentliler olacak. Danişment Gazi tarafından Tokat, Sivas, Malatya civarında kurulacak bu beylik. Türkiye Selçuklu Devleti'ne en çok uğraştıran beylik olacak ki en güçlü beylik zaten Danişmentliler arkadaşlar. Bu kurulan beyliklerin içinde en güçlü olan beylik Danişmentliler. Anadolu'nun Türk yurdu ve Müslüman olmasında Haçlılara karşı Anadolu'nun korunmasında önemli görevler üstlenecekler arkadaşlar. En önemli eseri Tokat Niksar'da yaptırdıkları Yağıbasan Medresesi'dir arkadaşlar ki bu Anadolu'daki ilk medreselerden biridir. Yağıbasan Medresesi. Evet, devam edelim. Bir diğer, bir diğer e, beyliğimiz ise arkadaşlar Mengücekler. Mengücekler de arkadaşlar Mengücek Gazi tarafından yine Doğu Anadolu'da Erzincan'da kurulacak. Erzincan'ın Kemal ilçesi ve Sivas'ın Divriği ilçesinde faaliyet gösterecekler. Sivas'ın Divriği ilçesinde inşa ettikleri Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası en önemli eseridir arkadaşlar ki UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'nde yer alarak korunur bu eser. Bunu da bilelim. Bir diğer hemen arkadaşlar e, beyliğimizden bahsedelim. Artuklular. Artuklular da arkadaşlar Artuk Bey ve oğulları tarafından Diyarbakır, Mardin ve Batman çevresinde kurulacaklar. Daha sonra arkadaşlar Hasankeyf, Mardin, Harput, Artuklular olmak üzere üç kol halinde yönetilecekler. Yaptıkları eserler ve yapılarla Anadolu'nun bayındır olmasına katkı sağlayacaklar ki bunda dünyanın en büyük taş kemerli köprüsü Malabadi Köprüsü de bu eserlerin arasındadır arkadaşlar. Yine Mardin'deki Hatuniye Medresesi de günümüze ulaşan Artuklulardan günümüze ulaşan önemli eserler arasındadır. Arkadaşlar Artuklular dendiği zaman ise bir bilim adamı karşımıza çıkıyor. Robotik biliminin kurucusu El Cezeri. El Cezeri arkadaşlar Artuklu himayesinde yaşamış olan önemli bir bilim insanıdır. Dediğim gibi robotik biliminin kurucusudur kendisi. Bunun dışında arkadaşlar bir de Çaka Beyliğimiz var. Çaka Beyliği bu beyliklerin dışında farklı bir özelliğe sahip. Bu beylikler daha çok Doğu Anadolu'da kurulurken Çaka Beyliği Batı Anadolu'da İzmir ve çevresinde kurulmuştur. Ve Çaka Beyliği'ni bu beyliklerden ayıran, aslında Türk tarihi açısından onu farklı bir noktaya koyan özelliği ise nedir arkadaşlar? Denizcilikle uğraşması. Çaka Beyliği arkadaşlar ilk denizci Türk beyliğidir ve kurucusu Çaka Bey de bilinen ilk Türk denizcisidir. Türkler Anadolu'ya girdikten sonra Çaka Beyliği, Çaka Bey İzmir'e yönelmiş ve Bizans'tan İzmir'e alarak beyliğini burada kurmuştur diyoruz. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde Türkiye Selçuklu Devleti'ni göreceğiz. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.